Hafıza teknikleriyle SÂBÎLİK. Burada 3 yaşında bir sabi sübyan çocuk görüyoruz. 3 yaşında oluşundan Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde geçtiğini öğreniyoruz. Bir de sabi oluşundan da sabiliği öğrenmiş oluyoruz. Burada bir manda görüyor. Siyah beyaz bir manda. Yani dualizm temelli bir inanış olduğunu öğreniyoruz. Mandadan da mandaizm yani sabiliğin diğer ismini öğreniyoruz. Manda ne demek peki? Onlara göre hikmet anlamına gelmektedir. Mandaizmi öğrendik. Burada ineğin sinirli olduğunu, kızgın olduğunu görüyor. Yahu diyor çocuk, bu inekten, bu manda da ne kadar kızgın böyle diyor. Yani Ginza metinlerini öğreniyoruz. Sonrasında elinde fener olan Yahya adında bir çiftçi geliyor. Yani ışık peygamberi Yahya aleyhisselamı öğreniyoruz. Yine burada genel olarak bakıldığında bir aydınlık, bir karanlık var yani. Işık karanlık dualizmi yine bu ahırdan öğrenmiş oluyoruz. Hafıza tekniğiyle SÂBÎLİK.